Hadi şimdi bağla beni. Bağla. Bağla diyorum sana. Bağlasana, ne duruyorsun? Bağla!
Peki! Bağlayayım.
Vazgeçtim. Yoksa çıldıracağım. Bir damla ne olur. Bir damla içki. Dudaklarıma sür, razıyım. Hiç olmazsa biraz koklat. Ne olur koklat biraz. Ne olur. Ne olur. Ne olur.
Sana içki değil, süt gerekli şimdi. Bunları boşuna mı aldık?
Yalvarırım. Oğlumun bağışı için bir damla içki. Ne olur bir damla içki. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. Hayır, istemiyorum.
Biz burada klinik tedavisiyle vakit geçirirken oğluma kim bilir neler yapıyorlar.
Silahı al. Artık çöz beni.
Sevmek en güzeldir, yaşamak güzel. Bir aşkı gönülde taşımak güzel. Yıkıldığın yerde küsme bahtına. Hayata yeniden başlamak güzel. Üç günlük hayatın başka nesi var? Baksana herkesin sevgilisi var. Uzatsan elini birisi tutar.